Hatırlarsanız 2024 Ocak ayında gebelerde Covid aşısını denedim ve sonuçların erkek bebeklerde sıkıntılı olduğunu yayınladım. Ne demek sıkıntılı? Otizm benzeri bulgular var. Şu anda bakarsanız kaç kişi okumuş bu yayını dünya çapında? Yayını 85 bin kişi okumuş. Twitter'da kaç kişi okumuş söyleyeyim size. 20 milyondan fazla Amerikalı okumuş. Yani Amerika'nın şu anda neredeyse %15'i beni tanıyor şu anda. Yani bu ülkede herhalde Amerika'da en çok <laughs> okunanlardan bir tanesiyim şu anda.
Aynen.
Yani Twitter açarsanız vaccine, rat, otizm yazarsanız benim makaleyi görüyorsunuz. Ben burada bir işaret fişeği attım. Dedim ki gebelerde sıkıntılı dedim. Can sıkıyor dedim. Tabii bende şöyle bir iyilik vardı. Sıçanlar Covid geçirmiyordu. Onun için bu etkiler aşıya bağlıydı. Yani benimkinde bir şey gelemez yani. Hani ulan Covid'den mi oldu, aşıdan mı oldu şey gelmedi. Sonra yayınlar çıkmaya başladı. Şirket aşının süte ya da plasenteye geçmediğini söylüyordu ama insan çalışması yapan var. Bir tane New York'lu ekip aşının plasenteye geçtiğini ve süte geçtiğini gösterdi. Bu da bizi daha da şey yaptı. Sonra dediler ki aşı 250 gram koçum, insan 60 kilo, sen aynı dozu vermişsin. Yani neredeyse 300 kat fazla. Ben dedim ki aşı ve sıçanlarda ve insanlarda metabolizma farklı. Sıçanlardaki ACE2 yerleri daha az. Onun için şirket de zaten çalışmaları bu dozda yaptırmış dedim. Ama onlar yine oradan beni vuracak diye hani oradan bir şey yaptılar. Tabii olsun, tabii ki eleştirelim. Ben buna çok gururluyum. Sonuçta ben bir sonuç ortaya koydum. Sonucumuz şu: gebelikte aşı yapılmamalıydı dedim. Sıçanlarda ispatladım. Ama şunu dedim yayının sonunda. Sıçan insan değildir. Bu bir işaret fişeğidir. Kardeşim dikkat edin dedim. Sonra kadın doğumcular da beni destekledi Amerika'da. Bu özellikle anti-vaksinerler, yani aşı karşıtları beni destekledi. Ben asla böyle bir şeye girmedim. Hayır ben aşı karşıtıyım demedim. Ben bilimsel yayınımı ortaya koydum babalar gibi. Babalar gibi de çalıştım. Şimdi millet bana oradan buradan sallıyor ama şimdi bu işte de dünyada tek iş yapan, araştırma yapan da benim kardeşim. Herkes otursun, kendi sıçan bulsun, aşılasın, testlerini yapsın. Ben de hatta aşı değil civciv de yapın istiyorsanız, yumurta da yapın, siz bilirsiniz. Varsa öyle kabiliyetiniz yapın.
Hocam sıçanlarla bizim ne özelliğimiz var ki sıçanlara yapılmış olması bizi niye şey yapıyor, genel bir veri ortaya koyuyor?
Biz de memeliyiz, o da memeli. Yani aynı hayvan grubuyuz. Yani biz birçok şey, o da diyabet oluyor, o da şekeri aynı bizim gibi. Yani ne yapıyor? Ne yapacağım? İnsanda mı yapsaydım?
Kalp krizi geçiriyor mu hocam sıçanda?
Sıçanlar kalp krizi geçirirler. Ancak sıçanlarda onlar pellet yem yediği için, ya otçul olduğu için bize göre kalp krizi daha azdır. Çünkü biz etçil olduğumuz için.
Hocam kalp krizinizin nedeni etçil olmaktan mı kaynaklanıyor?
Tabii. Evet, evet. Mesela tavşanlar da kalp krizi geçirmezler. Hatta tavşanlar damar sertliği bile olmuyor. Ben kolesterolü su içirdiğim zaman bile dirençlidirler. Etçiller duyarlı buna. Onun için vegan beslenirseniz biliyorsunuz.
Hocam neredeyse gideceksin, yapay eti savunacaksınız bu gidişle hocam.
Hayır, yapay et etle aynı. Normal etle aynı.
Aynı mı?
Tabii o da yağlı, o da kolesterollü. Oradaki tek fark ne biliyor musunuz yapay ette? Bir kas hücresi alınmış, tümöre dönüştürülmüş. Yani siz orada kanserli kas hücresini yiyeceksiniz. Yani sonsuz çoğalabilen.
Oo, yani bizi direkt kanser yapacaklar.
Yani kanserli kas hücresine yapay et denir. Yani çünkü sonsuz çoğalıyor.
Hocam o zaman tersinden bakarsak bunu yiyenlerin bir kısmı ölecek, bir kısmı da kanserli hücrelere dayanıklı hale dönüşecek ve doğal olarak biz kanser olmayacak gelecek nesiller.
Bilemem. İşte o zaman o çıkınca onu ben araştırırım, size söylerim yine. Ya kanser şeyleri verdik, yapay etleri sıçanlara verdik, gebelikte falan verdik deyip. Çünkü bu araştırmalar biliyorsunuz Türkiye'de araştırma yapmak çok zor. Neden? Hocam para lazım araştırma için. Para da kafa gerektiriyor bir de.
Hem para gerekli hem zaman gerekli.
Bir de çalışkanlık gerektiriyor. Bizde olmayan şeyleri söylüyorum. Kafa yok. Çalışkanlık da yok. Para da yok. Yani bu şartlar hakkında altında çalışma yapmak herhalde çok şeydir, zordur.
Tabii sizinle daha önce de konuştuk. Hem dünya açısından hem Türkiye açısından. Covid dönemindeki aslında insanların Covid'den daha çok yanlış tedaviden, yanlış ilaçlamadan dolayı öldüklerini söylemiştik. Covid geçiren insanların %99.3'ü virüs nedeniyle değil, hatalı tedaviler nedeniyle hayatını kaybetti. Doğru mu yanlış mı? Bunu soruyor Bilgehan Hocam.
Valla 99.3 çok yüksek olmasına itibaren hani çok yüksek bir rakam ama gerçekten de yanlış tedavi. İki tane yanlış tedavi oldu. Bir tanesi gerçekten de entübasyon. Panik yapıp erken entübasyon yapıldı. Evet, üzgünüm.
Entübe yani.
Evet, entübasyon yani boru sokuyorsunuz soluk borusuna. İkincisi hidroksiklorokin çok verildi. O da ritim bozukluklarına ki Covid'in kendisi de ritim bozukluğu yapıyordu. Bakın şimdi Covid'de şöyle bir tehlike vardı.
Çarpan etkisi oldu yani sonuçta.
Covid ACE2'ye bağlanıyordu. ACE2 kimlerde fazlaydı biliyor musunuz? Bir, testosteronlu erkeklerde çok fazlaydı.
Yani kellerde.
O zaman kellerde, o zaman risk gruplarını söylüyorum. Testosteronlu erkekler. İki, yaşlılarda fazlaydı ACE2.
Zaten en çok ölüm onları buldu.
3, insülin direnci obezlerde fazlaydı ACE2. Gece horlayanlarda fazlaydı ACE2. ACE2 bir de vücudunda iltihap olanlarda fazlaydı. Yani geçmişte bir hastalığı olanlarda fazlaydı. Yani risk grubu belliydi esasında. Yaşlılar, erkekler, insülin direnci olanlar, obezler, boynu kısa, horlayanlar, bir de vücutta iltihabı olanlar da sıkıntılıydı.
Şimdi o nedenle daha bombayı söyleyeyim. Entübe ettiğiniz zaman vücutta daha çok bir inflamasyon yapıyorsunuz. Ne kadar çok damar yolu açtınız o kadar iltihap artıyor. Acı 2 de artıyor. Yani siz yaptığınız her müdahaleyle koronavirüsün daha da vücuda girmesi kolaylaştırdınız. Yani siz adamın,
Yani bağışıklığımın içine ettiniz lan.
daha doğrusu acı 2 arttırdınız. Yani virüsün bağlandığı yerleri arttırdınız. Yani entübasyonlar, damar yolları, sonda takma hepsiyle.
Hocam, hocam, hocam. Diyelim ki Türkiye'de Covid'den dolayı hayatını kaybetmiş insanların çocukları, eşleri, kocaları, oğulları, kızları devlete yanlış tedavi uyguladın diye dava açma hakları yok mu?
Şimdi böyle bir şey bütün dünyada geçerli ama böyle bir şey olmuyor.
Ben Türkiye açısından söylüyorum hocam.
Yok, dünyada da öyle. Şimdi mesela dünyada, Almanya'da davalar var şu anda. Haziran'a ertelendi davalar çok.
Hem de çok oldukça yüksek hocam.
Ama diyorlar ki Amerika'da da davalar var. Ama kanıt aranıyor şu anda. Yani mahkemelere kanıt sunmanız zorunda. Yani adam şunu diyecek: ben aşı oldum, aşıdan bir sıkıntı çıktı. Yani bunu kanıtlamak zorunda. Şimdi onları kanıtlamaya çalışıyorlar. Ama işte burada bir sıkıntı var. Covid'den mi oldu? Aşıdan mı oldu? Yoksa her ikisinden de.
Yanlış tedaviden mi oldu? <chuckles>
Şimdi ona gelelim madem. Covid geçirenlerin %30'u vücutta kalıyor. Covid çıkmıyor.
Hocam
Aşı olanlar
aşı olunca bu sefer 2 tane Covid'imiz oldu.
bu sefer aşı olunca da %10 vücuttan çıkmıyor. Aşının da kendisinin sıkıntıları var.
Bir tane 7 kere olan ne yapacak hocam?
İşte 7 kere olan ne yapacak? Yani olaylar böyle hep sapla saman, at iziyle it izinin karışması sorunları. Yani bunu kimse ayırt edemez, çözemez. Ama şunu biliyoruz biz, net bir bilgimiz var. Aşı spike proteini olduğu için sıkıntılar çıkarıyor. Yani nasıl o? Miyokardit yaptı mı? Yaptı. Şimdi bir de şöyle bir şey var aşıyla ilgili. Solunum yoluyla virüsü alanlar akciğerine girdi. Burnunda filan bir temizlendi, temizlenmedi. Ama aşı öyle değil. Aşıyı direkt koldan yaptınız. Yani filtreden geçmedi aşı. Onun için esasında aşıda direktman spike proteini arttırdınız. Yani bir zaman vermediniz vücuda. Zaten ondan deniyor. Aşırı miktarda spike üretildiği için bu hastalar kalp krizi geçirdi, emboli sıkıntıları oluştu deniyor. Bunu da bilin yani.
Ölümlerdeki hastane enfeksiyonu hocam.
Tabii zaten yoğun bakımda mortalite %50, yani yoğun bakıma 100 kişi yatar, 50 kişisi ölür. Yani standarttır bu. %50'dir. Hatta bazıları %60'tır. Yani zaten entübasyon, yoğun bakım direkt yarısını öldürmüştür. Çünkü
Yani hiç yoğun bakıma kaldırılmazsam yaşama olanağım daha mı fazla hocam?
tabii çünkü hastane enfeksiyonu yoğun bakıma çok fazla.
Allah'ım yarabbim.
Yani ama yoğun bakım hep öyledir.
Hocam siz tıp adamlarının yatacak yeri yok o zaman ya.
Abi ben zaten diyorum zaten. Yani biliyorsun Yani ya hocam.
Allah Allah. Öldürüyorsunuz lan bizi tedavi edeceğiz size.
Hayır canım, ne öldü?
Böyle söyleyeyim yani şimdi.
Şimdi hocam tıp adamlığı nasıl biliyor musun? Bak bu iş gerçekten zor bir iş.
Allah'ım yarabbim ya.
Bak şimdi şunu söyleyeyim sana. Mesela birçok tıp adamı konuşmaktan korkar. Neden? Ya yaptığımız iş bizim zaten bıçak sırtı bir iş. Ya vallahi bıçak sırtı iş. Yani şimdi doğru söylüyorsun. Şimdi yoğun bakıma yatırmasan bir türlü, yatırsam bir türlü işte <laughs> yani anladın mı yani? Onun için en güzel
Ya yatırmazsa hasta ölürse dayak yersin. Niye babamı yoğun bakıma yatırmadın diye.
yatırırsın. Hastane enfeksiyonları var işte enterokoklar, pseudomonaslar, asinetobakterler. O da riskli zaten yoğun bakım diyoruz ölüm oranları %50-60'larda. Şimdi bana söyle bakalım şimdi ben ne yapayım şimdi? İşte ben ondan ne yaptım? Ulan dedim ben bu işlerle ilgilenmeyeyim, gebelikle ilgileneyim. Ben hemen o otizm bölümünü seçtim kendime. Orada kafam rahat benim. Yani tertemiz o bölge kafam rahat hocam. Ben otizm çalışırım. Otizm ilaçları iyidir. Yani ben bu kafadayım hocam. Yani onu da size söyleyeyim.
Bu
Ha, onu da söyleyeyim size net bir bilgi. Anne karnında Covid geçirmek de erkek bebeklerde otizm yapıyor. Onu da söyleyeyim. Yani Covid'in kendisi de erkekleri bozuyor.
aşı bir saniye.
O
Şimdi annelerdeki Covid geçirmişse, aşı olmuşsa zaten otizm. Babalar geçirmişse spermden gidiyor. Öyle mi anlıyoruz şimdi?
şöyle anne aşı olmadan doğal Covid geçirirse erkek çocuğu sorunlu oluyor zaten.
Aa, aa.
Tabii. Tabii. Ama bu grip için de geçerlidir. Soğuk algınlığı için de geç. Ateşli her enfeksiyon erkek bebeği bozar.
Ama biz bir şey biliyoruz. Hamile anne herhangi bir hastalık geçirdiğinde bebek annesi hastalanmasın diye anneyi koruduğu iddia edilir aynı zamanda da.
Ya tamam da işte onlar böyle iddia edilir. Olmuyor işte onlar. Onlar böyle biraz vıdı vıdı tırı vırı.
Hocam sıçanlarda böyle bir şey denediniz mi?
Onlar böyle ya şöyle anne organizması şeylere daha duyarlı. Enfeksiyona daha duyarlı. Çünkü anne yabancı bir embriyo yapıştığı için baba kaynaklı bağışıklık sistemi zaten düşüktür. Onun için annelerde bağışıklık tersine iyi değil, daha kötü durumda. Onun için anneler
İşte onu bebeğin dengelediği söylenir. Ceninin dengelediği söylenir.
işte o zaman bebek var, bebek var diyebilirim. Yani şimdi bizimkiler dengelemiyor ama sizin oradakiler, sizin taraftakiler dengeliyorsa yani artık onu anlarım.
Hocam demiştiniz ya tıbbın %50'si yalan, %50'si doğru. Şimdi ben o zaman yalan kısmını okumuş oluyorum. Ne yapayım? Nasıl ayıracağım yani?
Hocam zaten şimdi zaten anne karnında Covid geçirmek erkek bebekleri kötü etkiliyor. Yani o enfeksiyonlar sıkıntılı. Aşıyla ilgili biz kanıtladık. Sonra biri çıktı dedi ki onlar da insan çalışması yapmış. Dediler biz aşı yaptık. Bizim dediler erkeklerimiz iyi, bizde bir şey yok dediler. Sonra bir tane daha yayın çıkmadı. O da öyle kaldı. Şimdi bak dünya ikiye bölündü. Oytuncular yani bozuyor diyenler, bir de bozmuyor diyenler. Ama şimdi bizim daha çok çünkü retweet oldu. Neden? Çünkü dediler ki vay burada böyle bir şey varmış diye millet saldırdı. Neyse yani biz en azından bir işaret fişeği attık. Ben tekrar söylüyorum.
Ben araştırmamın arkasındayım, güveniyorum. Zaten iyi bir araştırmaydı, sağlam yaptık. Yani neredeyse bir yılımı yedim ya. Yani onu kanıtlayacağım diye yani <laughs> o neler yaptım ben, neler çektim. Ama sonuçta şuna ulaştık.
Hocam 10 yılda sürebilirdi, bir yılda yırtmışsınız yani, öyle söylerim ters.
Abi ne yapayım işte, onu yap bunu yap yani biz de işte onu bunu yaparak böyle <laughs> oldu.
Hocam hayırseverler diyor ki plazenta koruyor kısmen diyor.
Ya plasenta koruyor kısmen de yani korumuyor işte, geçiyor işte, koruyor kısmen. Ha işte adı üstünde kısmen. Şimdi bu şöyle oluyor bak şimdi. Bir dakika sana söyleyeyim mi? Şimdi Türkiye'de Covid'de ölüm oranı kaç şimdi? %1. 100 kişiden bir kişi.
Yok yok yani 2021 yılında binde bir, %1.4 yükselmiş.
Hayır. Hayır yüzde değil, binde bir, 4.4.
Binde hocam.
Zaten o şöyle olmuş. Binde bir nokta, binde abi. Şöyle olmuş yani. Türk halkının %10'u 20'si Covid geçirmiş. Onun da %1'i ölmüş. O da 1.4'lü binde.
Binde hocam.
Ha.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani şunu demek istiyorum. Şimdi o zaman 100 kişi enfeksiyon olunca bir ölüyorsa 99 korunuyor demek ki. Şimdi 99'un, şimdi ne diyeceğiz o 99'a? Bana şimdi açıklama yap bakalım. O 99 neden bir şey olmuyor? Yani anladınız mı? Şimdi 10 sigara içenden biri kanser oluyor. 9'u hiçbir şey olmuyor anam. Şimdi adam diyor ki kardeşim diyor bana.
Bu yani şimdi bu içmeyenler kanser olmuyor, içenler kanser olmuyor diyebilirsiniz. Ama ölen açısından da içen kanser oluyor diyebilirsiniz.
Şöyle mesela hiç içmeseydiniz 10 kişiden 0,1'i yani %1-2 kanser olacaktı. Yani kanser riski 10 kat artıyor. Ama 9 yine bir şey olmadığı için diyor ki 9 kişi ya diyor biz sigara içtik bir şey olmadı diyor. Yani o zaman şunu söylemek lazım. Sigara akciğer kanseri yapar değil. Riskini arttırır. Covid ölüm riskini arttırır. Aşı otizm riskini arttırır. Aşı kalp krizi riskini arttırır. Benim Türkler lafım gibi Türk olmak enfeksiyonlara karşı koruyucu özelliği olduğu için ölüm riskini azaltır dememiz lazım. Yani böyle güzel Türkçe kullanmamız gerekiyor işte. Olay bu.
Hocam sevgili izleyiciler, biz soruları alıyoruz. Programın son 20 dakikasında gelen sorularınızı hocamıza soruyoruz. Ben gelen soruları, yakaladığım soruları da kayıtlı altına alıyorum. Bilginiz olsun lütfen, soruları işaretliyorum yani.
Şimdi
Oytun diyor, hocam bir saniye. Oytun sen ne yapacaksın? Sana da saplayacaklar o sıvıyı. Yoksa anlaşmam mı var küresel çeteyle?
Hani şey yapacaklar ya, aşı olmazsan şeye götürecekler ya seni toplama kampına.
He var, var.
Sen olacak mısın? Yoksa sana olmuş gibi su mu sıkacaklar hocam?
O beni ilgilendirir. Seni değil. Cevap bu.
Tamam hocam, anladık.
Çünkü bizim bir farkımız var ya. Ben bir bilim adamıyım. Ben birçok şeye biliyorum, sahibim. Yani bir şey okuyayım. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu?
Bir olur mu? Yavrum benim. Ya, ya. İşte elitlerin dünyasına hoş geldiniz. Bilmiyorsanız zaten öleceksiniz.